Helal.
yirmi üç bridge.
Ee, Furkan burada jet vardı.
A'dan açılıyor.
İki mid. Zaten kaç oradan. Vurun
Oy.
yirmi üç saniye yılı. O P arka. Burada da birisi var.
Here. Last player standing.
Helal.
One enemy remaining.
Olsun.
Adam mid tarafındaydı.
thirty seconds left.
Get out of my way!
beş saniye.
Ten seconds left.
Helal.
You were a boulder.
Ay, klip. Klip.
I am a mountain.